Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine G T A beşte video çekeceğim. G T A beş oynayacağız bugün tekrardan sizinle. Önce oyunun seslerini kısayım. E, telif hakkı yemeyelim. Şuradan settings'ten şöyle müziği kısalım. Oyunun sesi yine biraz açık kalsın. Şöyle masaüstünün sesini kısalım. Evet. Şimdi oyunumuzu oynayabiliriz arkadaşlar. Bugün yine tekrardan e, dün akşam ölümsüzlüğün nasıl olduğunu buldum. Onu deneyeceğim. İnşallah tekrardan olur. Hani bu sefer olur inşallah. <clears throat> Health Options. Şuradan şöyle. Şunu da tekrardan iki yüz yapalım arkadaşlar. Bu arada şöyle ilerleyelim yavaş yavaş. Şöyle yoldan çıkalım. yüz altmış beş oldu. Dünkü videomda eksiklikler vardı arkadaşlar. Mikrofonum olmadığı için ee, dışarıdaki sesleri duydunuz. E, bilgisayarın, e, kulaklığımın mikrofonunu kullanıyorum daha doğrusu. O yüzden bugün daha iyi olacak inşallah. E, sesimi biraz daha yükselteceğim. O şekil halledeceğiz inşallah. Şöyle Weapon Options'tan bütün silahlarımızı alalım. E, patlayan yumruğumuzu da alalım. Ben onu çok seviyorum. Demiştim size. Şöyle Player Options'tan şöyle hızlı koşma, hızlı yüzme, yüksek atlama falan filan. Şöyle hemen deneyelim ölüyor muyuz, ölmüyor muyuz diye. Evet arkadaşlar, ölmüyoruz. <laughs> Şimdi oyunun zevkine bakalım biz. Allah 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 Allah, vur ona bir tane, vur ona. Allah, vuramadık. <laughs> Ona vuramadık. Olsun. Olsun. Şöyle ee, gidelim hemen. Hemen şu arabayı patlayan yumruğumuzla patlatalım. Şöyle. Evet, çok iyi. Çok iyi. Of of of. Ee, arkadaşlar e, oyunda söylüyorum size de şimdiden kasmalar olabilir. Bu da e, video programından dolayıdır. Onun için de kusura bakmayın tekrardan. Onlar da en kısa zamanda düzeltilecek. Hala odamın yapım aşamasıyla uğraşıyorum. Onlar düzeldiği zaman daha güzel oyunlar, daha güzel videolar gelecek Allah izin ederse. Hey hey, beni ezdi, beni ezdi, beni ezdi. Hemen kendimize bir tane silah alalım. İstediğiniz kadar sıkın, ben ölmüyorum arkadaşlar. Polis arkadaşlar, lütfen.
Evet. En sevdiğim, en sevdiğim. Bu arada arkadaşlar e, halk da sıkıyor mermi, kurşun falan. Onu da söyleyeyim hemen. Halk da bize karşı geliyor. O yüzden hepsiyle böyle savaşacağız bugün. Çok mutlu oluyorum ya kamyon patlatırken falan. Au, oley. <laughs> Evet, evet, evet. Evet polis amcalar, evet. <laughs> Tamam, tamam, bu sefer biz de savaşalım onlarla hemen. Alalım elimize. Bugün e, daha fazla çılgınlık yapacağım çünkü ölmüyorum. Ölmediğim için daha fazla çılgınlık yapacağım. Bu arada arkadaşlar e, yirmi dakikadan aşağı videolarım olmayacak. Onu da söyleyeyim size. Şöyle tepemde bir helikopter var. Hemen onu da aşağı indirelim. Nerede bizim? Evet, burada. İstediğin her yere kaçabilirsin. O seni hedefledi zaten. En çok sevdiğim bazuka bu o yüzden. Evet, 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 evet. Güm! <laughs> Ya çok güzel oluyor. İnsanlar falan da sersemliyor. O yüzden daha çok hoşuma gitmeye başladı iyice bu olay. Tam istediğim gibi, tam böyle gerçek hayat bildiğiniz. Hani görüyorsunuz kan izleri falan da var bayağı bir. Yani o yüzden gayet güzel bir şey. Hemen şuradan e, tank indirelim. Acaba hapishaneye girebiliyor muyuz? Öyle bir şeyimiz var mı ya? Onu deneyelim bir ya. Tankın içine girelim. Bunlar bizi yakalasınlar. Hemen şuradan Vehicle Options'tan e, şöyle neredeydi onlar? Endüstriyelde miydi? Neredeydi onlar ya? Bots'ta mıydı? Hayır. Neredeydi o? Ben dün bulmuştum aslında onların hepsini ezberlemiştim. Şimdi unuttum hepsini. Sanırım buradaydı ya. Ee, bakalım burada mı? Polis arabası falan olan yerdeydi aslında. Ölmüyorum arkadaşlar. Boşu boşuna şey yapmayın. Şu endüstriyelde miydi ya? Buldozer falan da varmış ya. Allah Allah. Şuradan military'den. Evet tamam, burada buldum. Şuradan. Şimdi kaçın, ben sizi öldüreyim. Siz kaçın, ben sizi öldüreyim. Allah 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 Allah. Oo, helikoptere de ateş ediyor. Mükemmel ya. <laughs> Helikoptere falan da ateş ediyor ya. Çok iyi ya.
Şöyle önüne geleni eziyor bu ya. Aha. Hemen koşu yoluna atalım onu da. Bakalım tanklar gelecek mi ya bize? Evet. Evet. Çok seviyorum ya. Bir de ölümsüzüz. Onun da verdiği <laughs> cesaretten dolayı tam bir harika ya. Evet, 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 evet. Ya yemin ediyorum oyunu mükemmel yapmışlar. Gerçekten hani, e, polisler olsun, helikopterler olsun gerçek hayattaki gibi yani. Tam olarak gerçek hayattaki gibi. Hani arabadan falan çıkıp at-, falan ateş ediyorlar o şekil. Bakalım şurada helikopter varmış. Sanırım ben patladım. Aynen patlamışım. Hemen inelim aracımızdan. Ölmüyorum arkadaşlar lütfen. Ölmüyorum ben. Ölümsüzüm ben. Ölümsüzüm. Ölümsüzüm. Ölümsüzüm dedim size. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Devam, devam, devam. Mükemmel. Devam. Hemen şu arabaya atlayalım. Yani camını kırdı şimdi. O arabanın bütün her şeyi gitti. Arkadaşlar bu arada, e, bir arabayı çalmak istiyorsanız, e, polisler şey yapıyor. Tekerlerine falan sıkıyorlar. O yüzden büyük sıkıntı yani. Arkadan da stop falan diyorlar böyle. Çok hoşuma gidiyor benim ya. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar, e, modlar yükleyeceğim buna. E, zombi mod vesaire mod, onları da oynayacağız. İlerleyen zamanlarda. Şöyle. O araba düzeltiliyor. Bu da varmış. Şöyle arabanın içinden ateş edelim. Ya bunu mesela G T A San Andreas'ta yapmanız için, e, çok şey olması lazımdı. Mesela şifre falan yazmanız lazımdı veya sürüş kabiliyetini geliştirmeniz falan lazımdı. O yüzden büyük sıkıntı ama bunda öyle bir şey yok. Mesela ben bu oyuna başladım. E, ilk görevler haricinde başka hiçbir görev yapmadım. Ama hala devam edebiliyorum mesela. İstediğimi yapabiliyorum bunda. Şöyle kaçalım. Onlar hala ateş ediyorlar. Hiç durmuyorlar. Hiç durmuyorlar. E, sanırım arabam da patlayacak bu arada. Kaçıyorum sizden. Kaçıyorum. Evet, evet, evet. Ya mükemmel derecede, e, aksiyon olan bir oyun fakat hala tanklar gelmedi. Tanklar neden gelmedi hala onu da bilmiyorum. E, şuradan hemen, e, polislerin bizi şey yapmasını engelleyelim. Ya da bizi yakalasınlar. Niye yakalamıyorlar bizi? Yakalasınlar bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. E'ye basıp teslim mi oluyorduk?
Hadi beni hapishaneye atın ya. Hapishaneye neden atmadınız beni? İnşallah hapishaneye atılmışımdır. Yani hapishaneye atılmayı çok istedim ya ben. Tamam. İçeri girebiliyor muyuz peki? Giremiyoruz. Belki ben birini şikayet edeceğim. Edemiyor muyum? Allah Allah. Tamam. O zaman şey yapıyoruz hemen. E, polislerden arınıyoruz hemen. Tamamdır. Şimdi istediğimiz gibi oyunda bütün silahlarımın mermilerini almışlar. Bir tek sis bombalarımı bırakmışlar. Merhaba arkadaşım. Merhaba, merhaba, merhaba. Lütfen bir daha bana laf ederken iki kez düşünün. Ben öndekini öldüreceğim. Sana dokunmayacağım. Söz dokunmayacağım sana. Tamam, diğer tarafa kaç. Sana dokunmuyorum teyze. Ama sen gel buraya sen. Sen hiç güzel kaçamıyorsun. Allah, vuramadım. Vuramadım, vuramadım. Evet, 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 evet. Sakin ol dostum. İşçilere dokunmuyorum. İşçilere dokunmayacağım bugün. Sen ne ayaksın?
And people say I'm a disgrace to society?
Tamam, senin şeyin yokmuş. Arkadaşlar hemen bir araba spamlayalım şuraya. Gerçekten e, oynadıkça, oyuna alıştıkça daha güzel şeyler oluyor. Hani iyice öğrendikten sonra bu arabayı da dün gece keşfettim aslında. Bu da güzel gidiyor. Bunun da yolu tutuşu güzel. Tamam, tamam, tamam. Güzel değilmiş maalesef. <laughs>
You gotta watch out, fool.
Ya yemin ediyorum mükemmel. Paralel bar da koymuşlar buraya ya. Biz bunları kullanabiliyor muyuz, paralel barları falan? İnşallah kullanıyoruzdur ya. Şöyle. Aa, kullanamıyormuşuz. Keşke kullanabilseydik. <clears throat> Arkadaşlar e, dün gece tren durdurmayı denedim. Tankla saldırdım, tüfekle saldırdım, topla saldırdım. Hiçbiri de olmuyor. Arkadaşlar lütfen çıkın, hiçbirinizi öldürmek istemiyorum. Hiçbirinizi öldürmek istemiyorum. Şuna bak, hiç takmıyor beni ya. Hey dostum, lütfen. Lütfen bakar mısın bana? Sen neden beni takmıyorsun?
Canım arabam. Gitti. Bizde gidene dur demek yok. Hatta giden geri gelseydi dedem gelirdi. Benim dedem geri gelirdi. Devam ediyoruz. Ya ben, benim neden silahım yok elimde? Bütün silahları ver bana ya. Verdi mi? Verdi. Verdi. Güzel. Şöyle sniper'ın farklı şekilleri de var. Ben şunu istiyorum. Hep senin yüzünden oldu teyze. Sen ölmeyi hak ettin. Hemen paralarını da alayım senin. Sanki hiç param yokmuş gibi. Arkadaşlar bunu siz istediniz ve gerçekten mükemmel derecede kalabalıksınız. O yüzden ben e, bu zevkten mahrum kalmak istemiyorum. Mükemmel ya, mükemmel ya. Orada bir tane kalmış sanırım. Yok, hiçbiri kalmamış. Ya burayı bile düzeltmişler ya. G T A San Andreas'ta burada şey yapıyorduk. Kasımızı falan <laughs> geliştiriyor. Şöyle paraları, telefonları vesaire her şeyi toplayalım. Fazla da paraları yokmuş. Camını kırma da ne yaparsan yap. Resmen lafımı bile dinliyor ya. Tam ötme ötme, aldım gidiyorum seni daha istedi ist ötme ya. Bu Türk bayrağı olan araba mı? Hayır değilmiş. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şurası neymiş? Benim de var ondan. Bende istediğiniz her şey var arkadaşlar. Ben ne isterseniz ondan var bende. Hemen şöyle. Bende istediğiniz her şey var. Her şey. Tamam. Bu herhalde dört motorlusu mu? Şöyle. Ya çok güzel ya. Çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor ya. Böyle Sea Shark. Ben bunu istiyorum. Ben deniz altına gireceğim belki. Ben deniz, denizin ta altına gireceğim. Denizin altında gezeceğim ben. Tabii bir yere çarpmazsak yapacağız bunu.
Şu menüden de çıkalım hemen. Nereye gittiğimizi bilmiyorum açıkçası. Tamam, senden inmek istiyorum ben. Allah'ım. Tüpümüz de var. Arkadaşlar ben hala uçak uçurmayı öğrenemedim. Böyle boş bir alana gidip hemen uçak uçurmak istiyorum. Onu öğrenmek istiyorum açıkçası. Yok iki, dört, altı, sekize bas. Yok beşe, altıya, üçe bas. Ben öğrenemedim ya. Şuraya geçip aslında uçak uçurmayı deneyebilirim. Çünkü gerçekten boş bir alan. Ya da bana boş geliyor herhalde. Bilmiyorum, emin değilim. Merhaba. Size merhaba dedim ben. Selamımı neden almıyorsunuz? <clears throat> Şöyle hemen uçak spamlayalım buraya ya. Onu da öğrenelim hazır şey yapıyorken. İşte en çok sevdiğim uçak. Bu zamana kadar hiç uçamadım bununla. Şey yaptım. Hep gittim arabaların üstünden falan geçtim. Patladı, öldü. Sürekli hayatım bununla <laughs> geçti yani. Şöyle sekize basıyoruz sanırım. Bu uçak büyük. O yüzden olmuyor sanırım. Neredeyim? Neredeyim ben? Tamam, uçağın içinden çıktım. Bu sefer tüpüm yok. Tamam, burası helikopter pisti olduğuna göre helikopter kaldırabiliriz herhalde ya. Belki helikopter kaldırabiliriz yani. Yok, bu, bu çok büyük ya. Bana küçük lazım. Küçük helikopterler lazım bana. Allah. Üstüne silah olduğu zaman beni benden aldığı için. Herhalde bu sefer bunu kaldıracağız ya.
Vallahi kaldırdık bunu. Ay G T A beşte uçmak da varmış ya. Atlayacağım bakalım öleceğim mi ya. Şurada bir yerde atlayacağım. Herhalde ölmem ya. Bakalım. Düzel düzel düzel. Allah Allah. Ölmedim. Yemin ediyorum ölmedim. <laughs> Of. Güzel patladı. Arkadaşlar kaçın. Helikopter patlıyor. Neden bu uçamıyor ya? Nereye gidiyoruz şimdi? Merhaba.
What's up with it?
Well, I just got my third degree black belt, so I'm really
All right, fair enough. Shit, cool.
Arkadaşlar E'ye basınca da e, konuşabiliyorsunuz bu arada. Onu da söyleyeyim size. Küfür etti bana. <laughs> Herhalde anlamadım ama. Ben de onun cezasını verdim.
What the heck? Move your ass!
Çok güzel vuruyor ya. Çok güzel vuruyor. Hey hey. Ezmeyin beni. Burası Los Santos şehri sanırım. Evet. G T A San Andreas'ın geçtiği yer. Hemen kendi arabamızı alalım hemen. Şöyle. Lütfen arabama çarpmayın. Tamam mı? Hanımefendi lütfen arabama çarpmayın. Ya mükemmel ya. Ya önüme çıkmayın arkadaşlar lütfen. Ben neredeydi ya? Yolları hatırlamaya çalışıyorum ama şu an hatırlayamıyorum. Neredeydi orası ya? Şuradan mı gidiyorduk acaba? Yok, buradan değil. Evet ben geldim. Uzun yıllar sonra tekrardan geldim. Ben geldim, ben geldim, ben geldim. Buradan mı dönüyorduk acaba? Yani koskocaman Turismo'yu bile mahvettik ya.
Ya resmen şu an bilerek konuşmuyorum. Arabanın sesini dinliyorum. Hani yapmışlar ya. Vites değişirken bile vudu du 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 yapıyor. O da çok güzel olmuş. Hatta mükemmel ya. Ya bilmiyorum. Gerçekten yapmış adamlar ya. Bu arada arkadaşlar e, arkadaşımdan şey öğrendim. Oyunda avlanma varmış. Bundan sonraki videomda e, avlanmayı yapacağız sizle. Dağa çıkıp geyik falan avlayacağız. E, videomu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Muhtemelen onu bu, muhtemelen onu bu gece çekerim, yarın atarım. O şekilde yaparız. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Görüşmek üzere.